7 Akıncı TİHA bir araya geldi. İnsansız hava aracı filosu ilk kez görüntülendi. Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yürütülen proje kapsamında Baykar, Akıncı Taarruzi insansız hava aracını geliştirdi. 40 bin fit irtifaya kadar yükselebilen ve 24 saat uçuş yapabilen Akıncı ilk motor testini 3 yıl önce başarıyla gerçekleştirdi. Geliştirme süreci devam eden Akıncı TİHA'lar ilk kez toplu video ve fotoğraf çekimi için bir araya getirildi. Çorlu Hava Meydan Komutanlığı'nda bulunan eğitim ve test faaliyetleri için kullanılan 3 Akıncı TİHA ile Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek olan 4 Akıncı TİHA'da fotoğraf ve video çekimine katıldı. Akıncıların ilk kez filo halinde sergilenmeleri etkileyici bir görüntü oluşturdu.